O, Türk mitolojisinde doğumun ve bereketin sembolüdür. O, çocukların, kadınların ve yavru hayvanların koruyucusudur. O, bolluk ve bereket getirendir. Toprağı yeşillendiren, ekinleri arttırandır. Hakaslar ona Ece derler. Yakutlar ise Ayısıt. Fakat biz onu daha çok Tanrıça Umay ya da Umay Ana adıyla tanıyoruz. Herkese selamlar. Bugün Türk mitolojisindeki en kutsi varlıklardan biri olan Tanrıça Umay'ı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Umay adına ilk kez yazılı ilk Türk metinleri olan Göktürk kitabelerinde rastlıyoruz. Tonyukuk abidesi 38. satırda Bilge Tonyukuk, düşmanın çokluğu karşısında geri dönmek isteyen askerlerine Umay'ın kendilerine yardım ettiğini söyler. Kültigin abidesi Doğu Yüzü 31. satırda ise Kültigin'in büyüyüp erkekliğe adım atmasının Umay'ın kutu sayesinde olduğu söylenir. Umay, Türk mitolojisinde doğumun ve bereketin sembolü olmuş bir tanrıçadır. Günümüzde kadınları ve çocukları koruyan bir ruh biçimini almıştır. Fakat o sadece kadınları ve çocukları korumaz. Aynı zamanda yavru hayvanları, hamile kadınları, hatta bütün insanları korur ve onlara kut verir. Kırgızlara göre Umay bolluk ve bereket getirir. Toprağı yeşillendirir, ekinleri çoğaltır, hayvanların üremesi hep onun hikmetindendir. Çocuğu olmayan kadınlar ona dua eder ve onun için kurban keserler. Doğacak çocukların sayısını belirleyen yine Umay'dır. Bir çocuk doğacağı zaman Umay oraya varır, süt Akgöl'den getirdiği bir damlayı çocuğun dudaklarına sürerek ona ruh verir. Kadim anlatılarda üç boynuzlu olarak tasvir edilir ki tarih boyunca boynuz gücün ve azametin sembolü olmuştur. Hatta Kırgız kadınlar çadırlarda ve mağaralarda boynuzlara ip bağlayarak Umay'dan çocuk dilerler. Tasvirlere göre beyaz elbiselidir, yerlere kadar uzanan gümüş saçları vardır. Etrafına ışık saçar ve göz kamaştırır, orta yaşlıdır ve çok güzeldir. Bana bu haliyle Tolkien'in evreninde bir elf soylusu olan Galadriel'i hatırlattı. Ki Galadriel isminin anlamı da ışığın hanımıdır. Tunguzlar, Güney Sibirya ve Altay Türklerinin inançlarına göre Umay her zaman çocuklarla beraberdir. Ki onun çocuklarla beraber olduğunun işareti çocuğun uykusunda gülmesidir. Fakat bazen Umay çocukları terk eder. Eğer bu terk etme uzarsa çocuk hastalanır ve nihayetinde ölür. Kadim inançlarda Umay'ın her şeye hayat veren güneş ile de bir ilgisi vardır. Öyle ki güneşin sarı renginden dolayı bazı yörelerde Umay'a sarı kız da denmektedir. Hatta güneşin sıcaklığından ve ışığından dolayı Umay bazı kaynaklarda ateş ve ocak kültleriyle ilişkilendirilmiştir. Umay göğün katlarında yaşar fakat bazen yeryüzüne iner. Yeryüzüne ineceği zaman bazen alkım ya da alakuş denen gökkuşağını kullanır. Bu da bize İskandinav mitolojisinde Asgard'da bulunan ve Heimdall'ın bekçiliğini yaptığı gökkuşağı köprüsünü hatırlatır. Ki İskandinav mitolojisinde 9 dünya arasındaki seyahat bu gökkuşağı köprüsünden yapılmaktadır. Bazen de Kayra Han tarafından dikilen ve Umay'a sahiplendirilen Ulu Kayın ile yeryüzüne iner.
Bazı yörelerde Humay adıyla da adlandırılır. Bu sayede Hüma kuşu ile de ilişkilendirilmiştir. Hatta günümüzdeki talih kuşu inancı da Umay Ana'nın kuş donuna bürünmüş şeklinin günümüze kadar gelmiş inancının devamıdır. Hatta Osmanlı tarihindeki Hümayun kelimesinin hakimiyet kökünden gelmesinin yanında Humay ismiyle de bağlantı olabileceği söylenir. Bu da hakimiyetin göklerden geldiğine ve tanrı vergisi olduğuna dair inançların izleridir. Etimolojik olarak Umay sözcüğü um, om köklerinden türemiştir. Bu da dilemek, ummak anlamlarına gelmektedir. Moğolca'da ise Umay sözcüğü rahim anlamına gelir. Kaşgarlı Mahmut'un önemli eseri olan Divan-ı Lügat-ı Türk'te Umay'a tapıldığında erkek çocuk doğar şeklinde bir atasözü bulunur. Ve yine Divan-ı Lügat-ı Türk'te Umay ismi plazenta anlamında kullanılmıştır. Moğolca'daki rahim anlamı, Divan-ı Lügat-ı Türk'teki plazenta anlamı Umay'ın eski çağlardan beri doğum ile ilişkilendirildiğini gösterebilir. Son olarak Hüseyin Namık Orkun, Umay sözcüğünün aslının Sanskritçe olması gerektiğini söyler. Nitekim eski Hint mitolojisinde Uma isimli bir tanrıça vardır ve ismi Sanskritçe'de ışık anlamına gelir. İsmini en çok duyduğumuz tanrıçalardan olan Umay Ana, kadim anlatılarda böyle anlatılır ve böyle tasvir edilirdi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yukarıdaki bildirim butonunu açmayı unutmayın. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmama katkı sağlayabilirsiniz. Esen kalın.